Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yıllardır beni yanıltmayan içli köfte tarifimle bir kez denediğinizde sizlerin de asla vazgeçemeyeceği şahane içli köfteler yapacağız. Bu tarifle mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle içli köftelerimizin kıymalı iç harcını hazırlayarak başlayalım. Bunun için geniş ve yayvan bir tencereye 2 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum ve yağı kızdırıyorum. Yağ kızdıktan sonra içerisine 1 kilo az yağlı kıymayı ilave ediyorum. Ve daha sonra harlı ateşte sık sık karıştırmak suretiyle kıyma suyunu salıp çekene kadar kavurmaya başlıyorum. Ve 4-5 dakikanın sonunda kıyma suyunu saldı ve çekti gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine küp küp yemeklik doğramış olduğum 5 tane soğan ilave ediyorum. Soğan gözünüze fazla gelebilir fakat kesinlikle bol soğan kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ve gördüğünüz gibi 5 tane soğanı ilave ediyorum. Daha sonra soğanlar yumuşayana kadar yine sık sık karıştırmayı ihmal etmeden yaklaşık 4-5 dakika daha kavurmaya devam ediyorum. Ve soğanlar yumuşayana kadar kavurduktan sonra içine 3 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Yağla beraber de yaklaşık 3-4 dakika daha kavurmaya devam ediyorum. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Ben köfteleri yaptığım gün içini hazırladım. Fakat köftelerinizin kıymalı iç harcını köfteyi yapmadan bir gün önce hazırlayarak buzdolabına kaldırabilirsiniz. Ben aynı gün hazırladım ve soğuttum. Tercih sizin. Evet, tereyağı içerisinde eridi ve yağla beraber de 3-4 dakika kadar kavurdum. Artık baharatlarımızı ilave edebiliriz. Şimdi içerisine 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber ve 1 tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Ve baharatlarla beraber karıştırdıktan sonra yaklaşık 1 dakika daha kavuruyorum. Daha sonra ocağımı kapatıyorum ve ocağı kapattıktan sonra küçük küçük doğramış olduğum yarım demet maydanoz ve dişe gelir şekilde ufalamış olduğum 250 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı cevizi ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum.
Malzemeler güzelce karıştıktan sonra çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum ve köftelerimizin iç harcı hazır. Şimdi soğuması için bir kenara kaldırıyorum. Evet, artık köfte hamurumuzu hazırlamaya geçebiliriz. Ben bugünkü tarifimde 250 mililitrelik su bardağı kullandım ve tam 35 tane köfte çıktı. Şimdi gördüğünüz gibi 3 su bardağı ince bulguru bir karıştırma kabına alıyorum ve daha sonra üzerine aynı bardak ölçüsüyle 3 su bardağı kaynar su ilave ediyorum. Ve 2 tatlı kaşığı da tuz ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum ve daha sonra üzerine bir kapak kapatarak 10 dakika kadar bekletiyorum. 10 dakikanın sonunda kapağını açıyorum ve bulgurlar çok güzel bir şekilde şişmiş gördüğünüz gibi. Şimdi kaşıkla şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra köfteyi yoğuracak olduğum tepsiye alıyorum. Ve yoğurmaya başlamadan önce yoğururken kullanmak üzere yanıma bir kase ile su aldım ve şimdi topaklaşan bulgurları elimle açıyorum. Daha sonra üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Salçayla beraber güzelce karıştırıyorum ve bulgurun ilk sıcaklığının çıkmasını sağlıyorum. Daha sonra içerisine bir tane yumurta ve bulgurda kullanmış olduğum bardak ölçüsüyle yarım su bardağı irmik ve 3,5 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ve şimdi arada sırada elimle içerisine su ilave ederek sabırla yoğurmaya başlıyorum. Macun kıvamına gelene kadar, yani iyice özleşene kadar yaklaşık 15 dakika yoğuruyorum.
Ve köfte harcını yaklaşık 1,5 su bardağı kadar su kullanarak 15 dakika yoğurdum ve macun kıvamına geldi gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine kasapta 2 kez çektirmiş olduğum sıfır yağlı 250 gram kıymayı ilave ediyorum. Ve kıymayla beraber de güzelce karışıp iyice özleşene kadar yaklaşık 10 dakika daha yoğurmaya devam ediyorum. Ve kıymayı da ekledikten sonra iyice özleşip macun kıvamına gelene kadar yoğurdum gördüğünüz gibi. Kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum ve artık köftelerimize şekil verme işlemine geçebiliriz. Evet, şimdi köfte harcından yumurta büyüklüğünde bir parça kopartıyorum. Daha sonra elimi suyla ıslatıyorum ve kopartmış olduğum parçaya yumurta şekli veriyorum. Bu arada köftelerinizi şekillendirmeden önce hepsinin aynı boyda olması için beze haline getirip hazırladıktan sonra şekil verebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi kopartmış olduğum parçaya bir yumurta şekli verdim ve şimdi parmağımı ıslatıyorum. Daha sonra aynen videoda gördüğünüz gibi bir elimle köfteyi çevirirken parmağımla hafifçe bastırarak kenarlarını inceltebildiğim kadar inceltiyorum. Bu arada köftelerinizi hazırlarken tepsideki köfte harcının üzerine temiz ve kuru bir bez kapatırsanız köfte harcında kuruma olmayacaktır. Buna da çok dikkat edelim lütfen. Evet, şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi yavaşça köfteyi döndürerek bir yandan kenarlarını inceltiyorum. Evet, gördüğünüz gibi içini açtıktan sonra hazırlamış olduğum kıymalı harçtan bir tatlı kaşığı yardımıyla içine koyuyorum. Bu arada bu kısımlarını atlamadan çekmek istedim. İlk kez yapacak olanlara faydalı olması açısından inşallah yardımcı olabilmişimdir. Evet, kıymalı harçtan içine koyduktan sonra hafifçe bastırıp sıkıştırıyorum. Ve daha sonra yine avuç içimi ıslatarak köfteyi de döndürerek ucunu kapatıyorum ve şekil veriyorum.
Ve bu tarafını tamamladıktan sonra diğer tarafını çeviriyorum. Aynı şekilde köfteyi çevirerek uç kısmındaki fazlalık köfte harcını alıyorum ve şeklini veriyorum. Ve iki tarafa da aynı şekli verdikten sonra ilk köftemi tamamlamış oluyorum. Sizlere bir tane daha gösterdikten sonra hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum. Evet, köftelerin hepsini aynı şekilde tamamladım. İç malzemesiyle dış hamuru birbirine tam denk geldi. Sizlere bunu da göstermek istedim. Ve en başta da söylediğim gibi tam 35 tane köfte çıktı. Köftelerimiz hazır olduğuna göre kızartma işlemine geçebiliriz. Evet, köftelerimizi derin bir tencerede ve bol yağda kızartmamız gerekiyor. O yüzden derin bir kızartma tenceresine bolca yağ koydum ve yağı iyice kızdırdıktan sonra köfteleri içine koyuyorum ve başından ayrılmadan sık sık çevirerek kızartmaya başlıyorum. Bu arada ben köftelerimi hemen kızarttım. Fakat buzdolabına koyarak ertesi günde kızartabilirsiniz. Ya da bir tepsiyle derin dondurucuya koyup köfteler iyice donduktan sonra bir buzluk poşetine koyarak buzluğunuza da kaldırabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi köfteleri başından ayrılmadan ve sık sık çevirerek kızartıyorum.
Ve hiçbirinde hiçbir çatlama olmadı gördüğünüz gibi. Şimdi kontrol ediyorum ve her tarafı nar gibi kızaran köfteleri çıkartıyorum ve bütün köftelerimi aynı şekilde kızartarak tamamlıyorum. Evet, köfteleri kızartarak tamamladım ve artık servise hazırlar. Tabii ki en güzeli limon sıkıp ısırarak yemek. Fakat ben şimdi sizlere keserek içini de göstermek istiyorum. Ve bu arada belirtmek istiyorum ki en başta da söylediğim gibi yıllardır beni asla yanıltmayan ve yiyen herkesten tam not alan, asla çatlamayan, tam kıvamında lezzeti şahane bir içli köfte tarifi. O yüzden hiç tereddüt etmeden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben eminim ki sizler de denediğinizde bu tarif sizleri de yanıltmayacak ve çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.